Dostum İlker.
Evet dost.
Bugün arabayla biraz geziye çıkalım mı?
Olur.
Hadi sen kendi arabanı bir fabrikadan al da ben ben arabamı koydum.
Tamam ben de koydum. Hadi gel gezelim. Hamburgerci var diyorlardı, acaba var mı? Gel.
Evet, şehrin ortalarında diyorlar kanka.
Sen, sen beni takip et, ben bir bakayım ya. Şehri biraz...
Tamam, ikimiz ayrı yerlere bakalım.
Yok öyle bakmayalım bence.
Tamam kanka, ben senin yanın ben o zaman kestirmeden yanına geliyorum.
Kestirme mi var oyunda?
Kanka senin yolunun tam üstündeyim şu an. Kanka tam yolunun üstündeyim şu an.
Hadi. Hadi.
Kanka sen tünele mi girdin?
Evet. Şimdi çıktım. Hadi bakalım.
Kanka
Ha, şehre giriş yapıyorum.
tamam kanka, ben de ileriden şehre giriş yapayım.
Hamburgercinin oraya gideyim ben. Bakayım. Ham
Acaba aa kanka hamburgerci burası galiba, buldum. Hamburgerciyi buldum ama kapalı. Kanka hamburgerci kapanmış. Hamburgerciyi kapatmışlar kanka.
Of. Neyse.
Her neyse biz de kim demiş illa hamburger yiyeceğiz diye. Her neyse ben bay. Aa ben tünelden geçtim kanka, sen tünelden geçmiştin. Her neyse biz bayiye geçiş yapıyoruz, siz bekleyin. Evet geldik.
Şimdi yarış pistine gidelim. Gel dön dön dön.
Tamam dönüyorum.
Açık değilmiş mecbur, ne yapacağız? Yani yapacak bir şey yok.
Evet. Kanka ben yarış pistine gidiyorum.
Ben geldim bile.
Aa geçtim geçtim ben.
Oğlum birazcık şey yap. Dur bekle, ben sana... Sen gelmeden başlamayacağım. Gel gel gel.
Aa dur, pro adam geldi, o gitsin.
Gel gel gel. Olsun olsun gel.
Tamam geldik.
Pro adam gitti.
Evet. Gitti, gördüm. Evet yarış başladı, evet. Hadi. Hadi ya. Ya yine kaybettim. Aram seni geçemiyorum, araban hızlı çünkü.
Aynen.
Seninki iki yüz elli, benimki yüz doksan basıyor. Hadi yeni yarış.
Üç yarış yapalım ya.
Evet iyi olur. İlk baş...
Bas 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 bas. Uy.
Tamam bastım. Iıı, geçemiyorum.
yüz elli, iki yüz.
iki yüz mü bastın?
Evet, iki dakikada iki yüz.
Bu sefer normal.
Normal mi yapalım? Tamam gel normal. Gel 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 gel. Ama yarış yapıyorlarmış burada. Burada oynayamayacağız ya. Burada yapalım biz.
Yapacağım.
Üç kere burada yapalım arkadaşlar. Birer tane de diğerlerinde yapacağız. Hatta e, aynen. Bunun bir kere daha yapıyoruz.
Kanka.
Evet.
Bas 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 bas.
Öf, geçemiyorum. Uy.
Tamam.
Aa, bu adam geldi.
Çek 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 çek.
Yarışta kayboldum. Kayboldum. İlker'in gelmesini bekliyorum. Ben de o sırada arabamı bayiye götüreyim.
Bir dakika dur.
Bayide arabama güzel şeyler alacağım. Evet, ba- bayiye girdim ben.
Hadi. Bayiye mi gideyim? Param var mı ki?
Var performans geliştirmeleri. Motor geliştirmesi. O otuz beş bin kredi yok. Motor motoru alsak o çift turbo alabiliyorum.
Alamazsın. Al o zaman, mantıklı.
Ama şimdi değil, üç bin lira biriktirince.
Biriktirecek misin?
Evet, biraz araba sürelim İlker. İlker.
Gezelim mi diyorsun, gel.
Evet, ben bekliyorum hemen ba ba e, tamam seni gördüm.
Bir dakika, bayiye ben de bir uğrayayım. Beni de bayiye götür.
Tamam.
Hadi gel gidelim bayiye.
Bayi hemen burada.
Hadi dönüyorum. Dur dönemedim. Neredesin? Lan nereye kayboldun?
Buraya.
Lan nereye gittin?
Bura bayi.
Bir dakika geliyorum. Bu taraftan mı gittin lan sen?
Uy. Hamburgerciye mi?
Hayır hayır. Şeye, bayiye.
Kanka ben buradayım.
Bir dakika, ben bayiyi nasıl unuttum? Sana bayiyi ben yana geldim geldim tamam.
Kanka ben biraz sen gelene kadar ben
Girdim ki bile bayiye ben. Şu an içinden what the hell diyorsun. <laughs>
ben de o sırada etrafta biraz
Aa, benimki de mi turbosuzmuş? Oo, wow, wow, wow. Güzel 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 güzel.
Kanka ben de o sırada bay
Durun bir şey diyeceğim. Ee, ben şunu almışım da bir şey olur mu? Bir şey olur mu?
Olmaz İlker, en iyi. Bir şey olmaz kanka.
Yakında
iki yüz on iki basacaksın alt tarafı kanka.
iki yüz on iki basmıyor ki benimki, üç yüz basıyor. Öyle o H P'si oğlum, kilometresi değil. Neredesin gel.
Kanka ben etrafta dolanıyordum da. Hadi kanka beni izle, yarış alanının oraya doğru süreceğiz arabayı.
Tamam.
Ama yarışa gitmeyeceğiz.
Niye? Adamla Bugatti.
Biraz
Şehire giriyorum ben, şehire.
Tamam, ben de şehre dönüyorum.
Bir tane çadır mı gördün lan sen?
Evet gördüm. Kanka ben bir turbo alacağım da şimdi sıkıntı var mı?
Ne turbosu?
Aa, hayır. Oo!
Arkadaşlar kötü bir haberim var yani. Ne bileyim Doruk böyle piu piu diye uçtu. Hastaneye gitti. Yani burada bitirmek zorunda kaldık. Bir sonraki bölümde Doruk iyileşir inşallah. Ve görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.